Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoya geç yüklediğim için hepinizden özür diliyorum. Rahatsızlığımdan dolayı biraz geç yüklemek zorunda kaldım. Hepinizin tekrardan yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Umuyorum 2025 sizlere harika fırsatlar getirir, bolluk, bereket içerisinde olursunuz. Bildiğiniz gibi her ayın sonunda bir sonraki ayı etkileyecek finansal astroloji öngörülerimi sizlerle YouTube kanalımda paylaşmaya çalışıyorum. Aynı şekilde bu videoda da Ocak ayını sizlere anlatmaya çalışacağım. Fakat tekrardan belirtmem gerekiyor ki burada paylaşacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Son karar sizlerindir. Benim tamamen astrolojik öngörülerimin çalışmalarıdır. Aynı şekilde YouTube kanalıma da abone olmayı unutmasanız sevinirim. İsterseniz hızlıca Ocak ayında bizleri neler bekliyor onları sizlere aktarmaya çalışayım. Öncelikle baktığımız zaman aslında Ocak ayında piyasalar biraz mevcut durumunu ve stabil durumunu korumaya çalışacak ama biz biraz daha detaylandıralım. Öncelikle bir Mars retromuz var Ocak ayında. Bu Mars retromuz da Aslan Burcu'nda hareketine devam edecek ay sonuna kadar. Daha sonrasında da Yengeç Burcu'na geçip orada da tekrar retrosuna devam edecek. Bununla beraber önemli bir gökyüzü kombinasyonu da 14 Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay. Bu dolunay neden bizim için önemli? Türkiye'nin birinci evinde gerçekleşecek. Çünkü bizim de ülkemizin haritasının da yükselen burcu Yengeç olduğu için direkt birinci alandan etki alacağız. Yani direkt yükselen noktasından etki alıyor. Bu da haliyle bizim ülkemizi aslında dışarıya karşı, yani dış imajıyla alakalı bazı piyasalarda hareketlenmelere, bazı dış yatırımcıların aynı şekilde ülkemizin dikkat çekici bir pozisyona geçmesini sağlayabilir bu dolunay. Öncelikle Merkez Bankası ile hızlıca başlayacak olursak, Merkez Bankası'nın haritasını incelediğim zaman biliyorsunuz son zamanlarda faiz oranları ile ilgili çok fazla haberler çıktığı için ekstradan incelemek istedim. 23 Ocak tarihinde gerçekleşecek olan para politikalar toplantısında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın haritasında alınan tetik biraz daha çok yurt dışı ile ilgili yapılan anlaşmalardan kaynaklı faiz oranlarında düşüşlere sebebiyet verebilir bu toplantı sonrasında. BIST tarafına bakacak olursak, yani borsa haritasını incelediğim zaman aslında Aralık ayında gerçekleşen durumların bir benzerinin de aynı şekilde Ocak ayında gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Yani biraz aslında mevcut stabil durumunu koruyacağı benziyor BIST haritası. Özellikle biraz daha detaylandıracak olursak 5 Ocak tarihinde, 5, 6 ve 7 Ocak tarihinde borsa tarafında hafif hafif yukarı yönlü kırılmalar söz konusu olabilir. Bu 5, 6, 7 Ocak tarihinde gelecek yükselişlerde aslında yurt dışından gelebilecek destekler, yurt dışı şirketlerinden gelebilecek para girişlerinden kaynaklı BIST haritasında yavaş yavaş yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Ama ayın diğer günlerine baktığımız zaman aslında yine Aralık'ta olduğu gibi Ocak ayında da biraz daha borsa tarafı stabil durumunu koruyabilir. Yani ne çok büyük yükselişler ne de çok büyük düşüşler Ocak ayı içerisinde açıkçası beklemiyorum borsa tarafından.
Döviz tarafına bakacak olursak dolar ve euro tarafında, dolar ve euro da aslında eş zamanlı olarak ilerleyecekler Ocak ayında. Ama detayına baktığımız zaman yine dolar Ocak ayında aslında değerlendirilebilir. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü diğer paralelinde de diğer yabancı paraları da aynı şekilde değerlendirebilirsiniz Ocak ayında. Özellikle 17 Ocak, 17, 18 ve 19 Ocak itibarıyla bazı hareketlenmeler gelebilir döviz tarafında. Yani bu Ocak ayında gelebilecek hareketlenmeler hem döviz hem de euro tarafını eş zamanlı olarak etkileyeceği için tek tek bunları paylaşmayacağım sizlere bu videoda. Ocak ayının başında da aynı şekilde, yani 5, 6, 7 Ocak, aynı şekilde 11, 12, 13 Ocak tarihinde fiyatlamalarda az da olsa artışlar gelebilir döviz tarafında. Ama geri kalan tarihlerde de belirli stabil durumunu koruyacağı benziyor. Herkesin merakla beklediği altın tarafına bakacak olursak, altını incelediğim zaman özellikle videonun da başında sizlere belirtmiştim zaten. Ocak ayında çok büyük hareketlenmeler beklemiyorum. Biraz daha tüm piyasalar mevcut stabil durumunu korumaya çalışacak diye belirtmiştim. Altın için de aslında bu aynı şekilde geçerli. Aralık ayında yaşanan bazı gitgeller diyeyim, piyasalardaki gitgeller altını biraz dalgalandırdı aslında ama Ocak ayında da biraz geçtiğimiz ayın konforunu korumak için altın biraz stabil durumunu koruyacak. Yani çok büyük yükselişler beklemiyorum altın tarafında ama burada sizlere şunu önerebilirim. Altın tarafında ufak da olsa gelebilecek düşüşleri yine alım fırsatı olarak kullanabilirsiniz. Altınla ilgili özellikle 2025'in zaten genel videomda bunu paylaşacağım sizlerle ama 2025'in ortasına kadar altın tarafında zaten ciddi yükselişler bekliyorum. Yani en azından Ağustos ayına kadar altın tarafı yine 2025'in parlayan yıldızı olacak. O yüzden Ocak ayında mevcut stabil durumunu korusa da siz yine alım fırsatlarını mutlaka değerlendirin derim. Tekrardan hatırlatayım, burada paylaştıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin tarafına baktığım zaman bu ayda aslında yine Aralık ayında olduğu gibi fiyatlarda ani değişiklikler olmayacak. Beklemiyorum Bitcoin tarafında. Biliyorsunuz aslında Aralık ayında da hem Noel tatilinden dolayı çoğu ülkenin tatilde olmasından kaynaklı Bitcoin tarafında ve piyasalarda bir durgunluk vardı. Yine Ocak ayında aslında bu devam edecek. Bitcoin tarafında da çok büyük yükselişler beklemiyorum. Aynı şekilde düşüşler de beklemiyorum. Sadece 3, 4 ve 5 Ocak tarihlerinde Bitcoin tarafında biraz daha temkinli ve dikkatli olmanızda fayda var. Burada aniden gelebilecek düşüşler söz konusu olabilir. Özellikle kritik bir tarih var tüm piyasalar için. Ekstradan onu paylaşmak istiyorum sizlere. 21 Ocak ve 22 Ocak tarihinde tüm piyasalarda aniden dalgalanmalar olabilir. Bu kritik bir tarih benim için. 20, 21 ve 22 Ocak tarihine ekstradan dikkatli olunmasında fayda var diyebilirim.
Benim paylaşacaklarım bu kadar. Zaten dediğim gibi bir sonraki videoda sizlere 2025'in özetini paylaşmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Kanalıma abone olmayı unutmasanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.